Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün bu videomu bir takipçimin isteği üzerine çekiyorum. Paşa kılıncını yapraktan üretimi birebir uygulamalı olarak bir video çeker misin diye rica etti. DM'den yazmış. Ben de onu kırmamak üzere bugün uygulamalı olarak bir video çekmek için geldim. Ben daha önce böyle bir uygulamalı video çekmiştim ama tekrardan böyle bir istek gelince videomu yenilemek istedim. Yeni bir video çekerek. Şimdi ekmek istediğim yaprağıma, üretim yapacağım yaprağı şu, biraz öne alayım, öyle göstereyim. Bakın şu uzun olan. Bunu alıyorum. Neden bunu alıyorum? Hem bu eğimli olmuş artık, diğerlerini de sağa sola çekiyor. Hem bu çiçeğimizin yükünü hafifleteceğim, hem de bundan ekim yapacağım. Bunun yaşı biraz daha fazla. Yani sizler de ekim yapraktan üretim yaparken en yaşlı yapraktan yapabilirsiniz. Daha çabuk verim almış olacaksınız böylelikle. Tek seferde hızlı bir şekilde kesiyorum, zarar vermeden. Ben şimdi bu kökümüzü, kesmiş olduğum bu yaprağı birkaç boğuma ayıracağım. Şöyle yaklaşık bir karış arayla iki tane yaprak elde etmiş olacağım. Şöyle şu şekil. Şimdi bunun ekimini de çok yumuşak bir toprağa ekeceğim. Su geçirgen bir toprak olması lazım ki çabuk yavru versin. Şu yaprağı güzelimin toprağı bunun için çok uygun. Tekrardan bir saksı ayarlamak istemedim. Bunu biraz suyla, yumuşak ama gene de biraz suyla gevşetmek istiyorum toprağını.
Şimdi gelişi güzel böyle toprağa saplıyorum. Benim toprağım oldukça çok yumuşak. Sizler de yapraktan üretim yaparken toprağınızın çok yumuşak bir toprak olmasına dikkat ederseniz yapraktan üretim yapmış olduğunuz çiçekler daha çabuk filizlenecektir. Bu kadar kestim. Ben suda bekletmiyorum. Herhangi bir işlem de yapmıyorum. Gördüğünüz gibi direkt kestim ve toprağa sapladım. Bunun filiz vermesini bekleyeceğim artık. Filiz verme şeyinde süresini de ya da tarihini söylemiyorum. Çünkü hiç belli olmuyor. Bir hafta içinde de filiz verebiliyor. Aylar da sürebiliyor. Yani belli olmuyor. Üstelik artık kış aylarına girdik. Bu gibi ekimlerde fazla acele etmemenizi öneririm. Ekin saksıya zamanı unutun. Sulamaya devam edin. Çiçeğiniz mutlaka filiz verecektir. Yani bu gibi ekimlerde başarısız olmanız imkansız. Ben şimdi yapraktan ekim yaptıklarımda tek tek size göstereceğim. Diğer saksılarda hemen onlara geçiyorum. Bakın bu saksımın içerisinde var. Bunu da aynı şekil yapraktan alıp bu kılınç çiçeği demişim, barış çiçeğinin toprağına gelişi güzel saplamıştım. Bu üçüncü yaprağını açmaya başlamış. Bakın hemen barış çiçeğinin kökünde çıkmış bir tane. Onları ayırmam gerekiyor. Biraz büyümesini bekliyorum. Aynı şekil bu da yaprak. Bakın. Yani bu ekimlerde başarısız olmanızın imkanı yok. Mutlaka filiz verecektir. Yeter ki zaman tutmayın, acele etmeyin. Şimdi diğerlerini de gösteriyorum. Bu da melek kanadımın çiçeğimin kök kısmında ekmiş olduğum kılınç çiçeklerim. Bakın nasıl hepsi patır patır yavrulamış. Şöyle. Hala da yavrulamaya devam ediyor. Gördünüz mü? Ben bunu ne zaman ektim, ne zaman buraya kattım hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum bile süre olarak. Bu çiçeğimizin hakkında yapraktan üretim benim söyleyeceklerim bu kadardı. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.